Üsküdar Selimiye'de yalnızca kadınların çalıştığı bir hastane açıldı. Adı Via Hospital. Personelin tamamı kadın ama hastane hem kadın hem erkek hastalara hizmet veriyor.
Evet, farklı konsepte açılmış bir hastaneyiz şu an. Ee, tüm çalışanların, tüm ekibimiz kadınlardan oluşmakta.
Başhekim, doktor, hemşire, temizlik görevlileri. Bu hastanenin tüm çalışanları kadın. Bu özelliğiyle Türkiye'de bir ilk.
İlk başta acaba bu kadar kadın doktoru nasıl bulacağım diye düşünmüştüm kara kara. Fakat çok başarılı bir ekip oluşturduk. Doktorlarımızın hepsi çok uyumlu ve mesleklerinde başarılı arkadaşlar. Bunun dışında aynı zamanda tabii ki bir arz talep meselesi de var.
Üsküdar Selimiye'de kurulan Via Hospital'ın bugün açılış töreni vardı. Kurdelayı Özdeyiş Topbaş, hastane başhekimi Serpil Özen ve Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara birlikte kesti. Daha sonra davetliler ve Özdeyiş Topbaş hastaneyi gezdi.
Çok güzel, hayırlı olsun. Ee, gerçekten e, güzel bir hizmet. İnşallah bütün milletimize hayırlı olur diyelim.
Hastane ağırlıklı olarak kadın doğum ve çocuk hastalıkları üzerine hizmet veriyor. Hizmet alanları içinde dahiliye, genel cerrahi, kulak burun boğaz gibi farklı birimler de var.
Biz burada sadece bayanlardan oluşan bir ekip olmakla birlikte aynı zamanda tüm erkek hastalarımıza da en iyi hizmeti vermeyi hedeflemekteyiz. Bizim için burada erkek ya da bayan, kadın fark etmiyor. Hastaların sağlığı ve onların memnuniyeti bizim için her şeyden önemli olmaktadır.
E, bayan hastalarımızdan gelen talepler doğrultusunda e, böyle bir şey düşünüldü. Bence de iyi oldu.
Aa, burası çok güzel. Bizim semtimize lazımdı böyle bir hastane yani. Semtimize, Selimiye'ye, Çiçekçi'ye böyle bir hastane lazımdı.
Çok güzel, çok beğendim. Düşünenleri tebrik ediyorum.
Ee, son derece memnunuz. Üstelik kadın personelle çalışmak çok rahatlatıcı bir şeymiş.
Hem hastalar hem çalışanlar kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıktan memnun. Yeni hastane açılışı özel kampanyalarıyla da dikkat çekiyor.
Anneler Günü'ne ve açılışımıza özel bu ayın sonuna kadar e, ücretsiz mamografi kampanyamız mevcut. Aynı zamanda annelerimize özel e, tekrar tüm kadınlara yüzde elli check-up kampanyamız mevcut.
Ev dekorasyonunda farklı bir tarz arayan